Buraya direkt giriş yaptık arkadaşlar ve 30 adam var. Sağ üstte bakarsanız haritanın yanına 30 adam gözüküyor.
Bence 31 olacak.
Ve girdiğimiz gibi buraya arkadaşlar burada kart veriyor bir de. Yani o canlanma kartı arkadaşlar tekrardan. Gayet güzel şey yapmışlar.
Aha ayakkabı var Sasuke burada bak.
I got supplies.
Alacağım.
Kutu var bak.
Çok iyi.
Üst kata gelsene Sasuke.
Niye?
Orada ayakkabıyla kutu var.
Tamam alacağım. Burada güzel arkadaşlar loot'a çıkıyor gördüğünüz gibi harbiden. Çok güzel ve bir sürü adam var. Bunları bir temizlememiz lazım öncelikle. Şuradaki Messi ayakkabısını alalım. Cidden bunu getirmeleri çok güzel olmuş. Çünkü fightlarda direkt fight açabiliyorsunuz. Direkt hızlıca gidip vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu da zaten hızlıca yapabiliyorsunuz.
Oy buradan verdi.
Burada verdi abicim. Drop'tan çıkan eşyaları buraya verebiliyor arkadaşlar. Dikkat et.
Sasuke yardım. Yardım.
Geriye. Oynama.
Ben basacağım.
Yerimiz güzel. Bekle. Gelecek. Kaç. Bomba geldi.
Bomba geldi.
Oyna.
Kit lazım.
Al kitini. Yok kit yokmuş. Al loot'tan al. Gel sana kit bulalım gel. Çok iyi. Messi'ye bak sen Messi'ye. Ne oluyor lan? Gel buraya.
Bekle. Biliyorum da şu karşıda sıkıyorlar.
Gel gel. Buraya gel, buraya, boş ver onları. Sıkıştırdık bunlara.
Çok iyisin lan.
Ya rahat ol kardeşim ya. Bunlar güzelce gitti arkadaşlar. Gördünüz yani. Harbi bu Messi neymiş lan mavi?
Oğlum çok iyi oğlum Messi. Adamın kafasını karıştırıyor.
Direkt flankledim adamları. Böyle zıpladım hop bitti. Harbiden gayet güzel arkadaşlar bu. Aha.
Buranın şeyini de çok seviyorum.
Burada ben bir adam vurdum. Benim killerimi çaldılar. 10 killim oldu.
Efsane loot veriyor mesela.
Aynen arkadaşlar, bu arada buraya gelip direkt loot alabilirsiniz. Bak 6x verdi mesela.
Direkt full çıkıyorsun. Direkt full.
Sen full her şeyin oluyor. Sanki maç sonu şeyi böyle loot'u. Bunu bir söyleyeyim sizlere. Yani burası arkadaşlar ortası. Burada mesela ayakkabılar var. Bir burada bir tane, iki tane, dört tane oluyor galiba. Aynen.
Odalarda da çıkıyor. Odalarda da çıkıyor.
Harbiden gayet güzel. Hani ama burada garanti alabiliyorsun yani. Dersin kardeşim mesela ayakkabısı nerede? Aramak istemiyorum. Gelebilirsin, buradan bakabilirsin. Belki bulursun. Şu arkadaşlar şu orta. Buradan da çok güzel loot çıkıyor. Sanki aynen oraya gideceğiz ama sol sağa soluna dikkat ettim abi.
Hatta gidelim istiyorsan gel. Aa,
Şöyle gidelim arkadaşlar hemen. Devam, bas abi bas abi. Oğlum baksana baksana ne güzel görünüyor ya. Aa bak burada kutu oluyor arkadaşlar. Bu zaman sayıcı var sağ üstte zaten. İlk buraya atladığınızda göreceksiniz. Bir iki dakika ya da 3 dakika sonra falan açılıyor arkadaşlar. Kask yelek 3 veriyor. Ve kask yelek 3 2 tane veriyor arkadaşlar.
evet.
Diyelim kask 2 tane, yelek 2 tane.
İki de silah veriyor.
Aynen. Silah da 2 tane veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Diyelim MG MK.
Ve boş silah vermiyor. AMR, AVM falan veriyor.
Aynen aynen. Hani boş silah vermiyor. M4 falan değil yani mesela AUG'tur falan drop silahları veriyor arkadaşlar. Gayet güzel. Hangara mesela botmuş lan. Şöyle şöyle vuralım.
Peki lan.
Bak mesela direkt örnek kutulardan arkadaşlar. Groza gördüğünüz gibi çıktı bana direkt. Şu anda da oynuyorum abicim. Cidden getirdikleri en iyi Groza diyebiliriz. Mavi senin misin lan bunlar, maymunsun?
Sen nesin kardeşim? <laughs> Gel gel roketle uçalım direkt rokette. Efsane bir roket var bu arada. Alana gitmek için çok iyi yarıyor.
Aynen bu arada arkadaşlar zaten roket yapmalarının sebebi benim düşüncem.
Araba falan çıkmaz.
Alan fazla buraya çekmiyor. Gidip roket yapmışlar, alana gidebilirim diye. Ben öyle düşünüyorum. İyi de yapmışlar. Harbiden helal olsun. Mesela arkadaşlar lootunuzu yapıp buradan diyelim bir 2-3 kişi kaldı.
Ha?
Bak mesela bunlar gibi. Gelin abi benimle.
Bunlar kaşınıyor.
Aynen bunlar gibi mesela arkadaşlar. Ne yapacaksın? Rokete bineceksin abicim. Sonra gideceksin şu üste atlayacaksın. Şuralara bir yere konmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Gidip onları görüp vuracaksınız yani. Bu kadar kolay. Ha gördüm. Mavi sıfır tamam.
Çok iyisin lan.
Çekti mi kilimi? Çek, sana da çok iyisin diyeceğim.
2 S7.
2'ye nasıl alamadın? Bir body atsan.
Body şey baygın değil.
Oyuncu mu?
Evet. Evet evet ayakta.
Tamam gel oynayalım o zaman bunları.
Benim oğlum 5 kişiyiz. İstiyorsan gidelim. Oynuyor musun?
Yaklaşıyorum.
Bombalasana balkonu.
Gördüm adamı.
Bekle bir tık.
Sakin.
Sasuke burada. Yani ne gerek var be?
Ben finishlemedim ama olsun abicim. Olsun olsun, sen attı oraları bir yere. Onun MG falan olmuş bunlarım abi.
Kaç abicim kaç.
Yine çekti. Kit basıyor. Gitti. Yapma be. Ha, bot kafasına karıştıracak. Fazla vurmuyorum. Yapma. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada direkt sadece buradan arkadaşlar sadece bir yer var. Burası da Quarry tarafı. Futbol yerinden kaldırma hakkınız alabiliyorsunuz. Yani sadece buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim sizlere. Başka yerden alamıyorsunuz.
Ben geleyim mi oraya?
Yok yok, gelme, geliyorum ben.
Ben futbol sahasındayım kardeşim. Gel oraya.
Tamamdır. Ben MG'yi alıp geleceğim. Son bir adam kaldı arkadaşlar ama onu şu an bulamam. Ananı avradına geliyor. O da gitti. Şöyle arkadaşlar top olup bu arada diyelim meslek kapısını her 6 saniyede bir kullanabiliyorsunuz ya da 5. Direkt böyle arkadaşlar hızlıca gidebilirsiniz. Top olup 50 kilometre gidiyor. 52 miydi 55 miydi falan. Kilometre doğru dedim lan değil mi abi?
Evet evet.
Öyle arkadaşlar o hızlı gidiyor yani.
Hızla yani.
Şimdi maviye doğru şöyle uçalım. Güzelce uçtuk. Helal olsun. Bu arada bu roketleri arkadaşlar hızlıca diyelim etrafınızda adamlar varsa sizi de biliyorlarsa hızlıca uçmazsanız arkadaşlar patlatabiliyorlar roketleri. Onun da bir haberiniz olsun. Onu da bir söylemek istedim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına biliyorum. Biliyorsunuz ki 5 Aralık'a kadar bir yarışma var. Vural abiyle Barış abinin yarışması. Bu birlikte ilk 5 olmanız gerekiyor. Hemen size şuradan göstereyim arkadaşlar hızlıca. Maçımıza devam edeceğiz. Şurada arkadaşlar direkt Barış abiden örnek göstereyim. 2'de olduğu için hemen. Şöyle arkadaşlar Popülerlikte ilk 5'e girenlere haftalık sıralamada arkadaşlar ilk 5'e girenler Barış abiyle birlikte maçı sunacaklar. Finalleri biliyorsunuz başlıyor. Maçı sunacaklar. Sadece Barış abinin değil bu arada. Vural abinin de ilk 5'ine giren. Şöyle Popülerlikte gördüğünüz gibi bak Ecelin Türk var. Hido abi var. Böyle işte 5 kişi var. Vural abi de arkadaşlar hemen oraya da geçeyim hızlıca. Arkadaşlar Vural abinin de ID'si bu gördüğünüz gibi. Şöyle aratıyoruz. Aynen Vural abimiz çıkıyor burada gördüğünüz gibi. Şöyle popülerliklerimizi atabiliriz yani. 5'e girmeye çalışabiliriz abicim.
At kardeşim at.
At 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 şöyle atabiliriz.
Sasuke bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Anlamayanlar için eğer ya anlatamadıysan kardeşim.
Yok yok anladık. Evet söyle.
Şimdi arkadaşlar Barış abiyle Vural abi popülerlik olayında bu hafta ya yarışma gibi bir şey yapmış PUBG 5 Aralık'a kadar. İkisinden biri en çok popülerlik alan işte kim çok popülerlik alırsa ve onlara en çok popülerlik atan ya bu hafta içinde en çok popülerlik atan 5 kişi değil mi?
Finalleri izleme hakkı kazanıyor.
Aynen öyle.
Böyle ilk seneler hemen biz popülerliklerimizi atalım. Belki biz de izleriz be abicim.
Abicim at at.
Olur öyle şeyler arkadaşlar. Sizler de gelip buradan popülerliklerinizi atabilirsiniz. İlk 5'e girerseniz harbiden güzel bir şey ya. Harbiden güzel bir şans. Güzel bir şey arkadaşlar.
Oğlum PUBG son zamanlarda çok güzel şeyler yapıyor.
Aynen öyle. Helal olsun PUBG. Harbiden gelen modlarda çok güzel uğraşılmış, emek verilmiş gibi gözüküyor yani. Arkadaşlar şimdi de maçımıza devam edelim diyorum o zaman. Umarım anlamışsınızdır. Hızlı bir şekilde geçelim. Let's go.
Şöyle arkadaşlar buraya gelip direkt burada loot çıkıyor mu falan bilmiyorum ama çıkmıyor galiba. Şöyle arkadaşlar buraya gelip top oluyorsunuz direkt otomatik. Siz şöyle buradan girip bunda hızlandırma falan var. Buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde gidebilirsiniz rakiplerinizin yanına kardeşim. Şöyle atladı aklaya. Aa bak gördünüz mü? Baksana. <laughs> Harbi mi?
Penaltı şeyini açalım.
Bakayım nerede o?
Bak şu aradan atacağız.
Arkadaşlar burada Gatka'da ve böyle ağır yerlerde 4 tane var galiba. 4-5 tane var bunlar arkadaşlar. 4 taneymiş. Aynen 5 tane 5 tane. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Aynen öyle arkadaşlar. Şurada 5'er tane var arkadaşlar. Bak mesela burada bir tane var. Gatka'da bir tane var. Direkt evin içine yapmışlar. Helal olsun abicim. Burada mesela diyelim bu kutu var. Bu kutuyu açmak istiyorsunuz.
Ara açılmış zaten.
Bu açılmış mı? Bu açılmamış. Ha bunlar arkadaşlar kolay olduğu için direkt açmışlar.
Hani içeridekiler açılmış.
Şu ortaya geliyorsunuz bu arada. Ortadan başka bir yerden kabul etmiyor. Gelin buraya iki tane gol attınız ya da bir tane miydi? Kaçtı?
2-2.
İki tane atıp arkadaşlar kutularınızı açabiliyorsunuz. Şu ortadan vurmanız lazım ama.
Gel şunu açalım.
Şunların üstünde de arkadaşlar bak şu mavi şeylerin üstünde de top oluyor.
Marked a location.
Bir üste çıkalım. Birinci şahıs.
Kardeşim atamıyorsun ben atayım yani.
Birinci şahıs daha rahat geliyor bana. Aa bak açıldı. Bak bir burada var arkadaşlar.
Oy M4 verdi.
Bir de burada var. İkisini alıp şey yapabilirsiniz.
Sana
Aynen bak yelek 3 de verdi, M4 de verdi. Helal olsun abicim. Ama şeyi fark ettim ben mavi. Buradan arada nadir silah veriyor.
neye?
Futbol yerinde de sadece drop silahları veriyor. Değil mi?
Orada sadece veriyor kutudan. Yani şeyden o ufak kutudan.
Yo bana Groza verdi diğer kutulardan da.
Bilmiyorum onu.
Bence sadece orada böyle, burada da M4'tür falan filan lootları veriyor.
Olabilir olabilir.
Tamam, fazla uzatmayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gene devam edelim.
Araba durmuş şurada.
Watch out!
Evet fight olmuş.
Gördüm.
İki tane araba. Burada evde
Ay 4 4
Watch out!
dolu ev dolu ev dolu ev dolu.
4 4 4. Aha. Mavi. Soldakilerini vurduk. Bekle bekle bekle. Çok güzel bir açı alacağım. Git sen devam et.
Hı.
Al beni.
Nereye atla?
Devam. Bas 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 bas. Niye duruyorsun ki? Sol yap sol.
Basmıyorum ki.
Sağ yap yani. Tamam git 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 git. Alana git direkt. Severniye kafa at.
Ay alan önümüze verdi. Kulübe alan bu arada.
Gogo önümüze. Gir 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 hızlı. Araba kafa atacak. Yapma, oraya girdiler.
Nereye? Nereye girdiler lan?
Önümüze.
Manyak mısın oğlum? Nerede adam var?
Arabaya al, arabaya al. Bak geldi.
Lan niye gittin Sasuke?
Geldi burada.
Watch out!
Ha?
Ne gerek var oraya gitmeye?
Vuralım bunları.
Tamam.
Vur acıma. Çok iyi.
Top geliyor arkamızdan.
Tamam geliyorum.
Lan.
Their vehicle is smoking.
Nereye gidiyor?
Açıkta açıkta kulübede.
Watch out.
Arkamızdan bak geldi.
Lan oğlum ne oluyor?
Oynadım buna.
Dur. Yer nerede?
Geri kulübeye gitti.
Hangi kulübü?
Watch
Ortadaki kulübe var ya.
Harbi mi?
out.
Şuradaki.
Watch out.
Tamam.
Bak dedi oraya.
Niye sisliyor lan bu kili pişirseydin keşke.
Kili bitirir lan kili ölür.
Tamam gel bana, gel buraya. Gel.
Top mu yapıyor?
Gel bir gel. Beni fırlat. Adama doğru. Adama adama. Alana gir önce. Bak. Aptal mısın?
Ama vuramıyorum. Benim pingim çıktı. Bir dakika bir dakika. Alo.
Oyundan attı seni. Oyundan attı. Sakin duyuyorum seni. Oyunda mısın şu an?
Help.
Şu an oyundayım, evet düzeldi.
Nasıl kurtardık ama?
Tamam sen gel.
Tepeye doğru fırlat beni.
Karşı dağa fırlatacağım tepeye.
Aynen öyle. Fazla fırlatma. Arkadaşlar bu arada arkadaşınızdan fırlatma istediğinizde vuruş bekleniyor diyeceksiniz.
Tamam. İzin ver.
Sonra beni atacak. Ben burada atlaya tıklayacağım arkadaşlar durmak için.
Our vehicle is smoking.
Lan. Şöyle hızlıca kaçtık. Mavi. Biri solda evde, biri de burada.
Dikkatli ol. Tamam.
Tamam sen de buggy ile bir şekilde gelirsin. Ya da istiyorsan sana sisleyeyim ben yolu.
Ben gelirim abi. Yok yok. Araba var ya, çıkarım oradan. Sıksana Sasuke öndekine.
Tamam o bende. Sıkıntı yok, bakarım. Salacak, alana salacak lan. Alana gitti. Bak bir. Bak gördün mü?
Gerek var be kardeşim.
Aa karşı adam. Bir saniye görmedim burayı arkadaşlar, hallediyorum. Hop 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 hop. Öl artık lan, ama güzel oynuyordu ha. Harbiden helal olsun.
Bu maçı.
Winner winner chicken dinner kardeşim. Harbiden çok güzel bir şekilde maçımızı tamamladık. Şöyle de arkadaşlar güzel bir kupamız var burada.
Victory belongs to us.
Bak böyle bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir bug'a giriyor ama alabiliyorsunuz bunu, elinize alıyorsunuz arkadaşlar falan böyle. Yani şu an elimize alamayalım falan, sıkıntı çıkmasın. 45 puan aldım. Kaç oldum. Gayet güzel bir maçtı. Sizlere de arkadaşlar cidden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Çok sağ olasınız arkadaşlar. Bay bay.